Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şöyle sobamın üzerinde sütüm pişiyor. Yoğurt mayalayacağım. Çayımızı da çalışanlara götürüyoruz. Şimdi neler yapılıyor bir sizlere göstereyim. Nail'e çayları vereyim.
Vallahi ben durmuyorum. Ben inşaata dayanamıyorum. Yeni inşaat hazırlıkları başladı arkadaşlar.
Sizler de çok seviyorsunuz inşaat vloglarımızı. O yüzden size bol bol inşaat vlogu gelebilir ama şimdi mi?
Şimdi değil, bahara. Sadece bu hazırlık.
Hazırlık. Neden hazırlık yapıyorsun, ön hazırlık?
Vallahi piyasa hiç yerinde durmuyor. Malzemelere her gün zam geliyor. Bak mesela kiremiti ben 7 liradan hesaplıyordum. Şu an kiremit 8,5 lira olmuş. Çimento 100 liraydı, 30 lira zam gelecekmiş. 130 lira olacakmış. Yavaş yavaş malzememizi hazırlayacağız. Hayvanları evin olduğu bahçeden çıkartıp tamamen inşallah buraya alacağız.
Evet, inşallah.
bakalım Bakalım kısmet.
Nereye getiriyorlar? Ha, karşıya mı getiriyorlar o pirketleri?
10 tanesini oraya koyacaklar, 15'ini buraya koyacaklar. İki tarafı örülecek ya.
Nereye?
Buradan bu yana doğru gidersek işte 27 metre.
Hayır, pirketin birazını da buraya mı getirecekler?
Daha hepsi bu değil ki, daha 10 tane daha gelecek.
Buraya, şuraya.
Bu duvarın dibine dizecekler işte.
Bayağı da bir pirket gelmiş, görüyorsunuz. Nail'in kafasındaki ahır biraz büyük herhalde plan olarak. O yüzden bunları indirecekler. Bizim tavuklar da dışarıya çıkmışlar. Bakar mısınız? İde'ye ve Gattar'a kemik haşladım. Şöyle. Onu yiyorlar. İde Fix. İde. İyi misin? Ne yiyorsun oğlum sen? Ödül olsun onlara. Gattar. O da yiyor. Onlar böyle ödüllü mama yiyince benim de pek bir içime siniyor. Hep kuru kuru olmasın diyerekten. Bazen bunlara böyle ödül veriyorum. Afiyet olsun sizlere de. Onlar da çaylarını içiyorlar. Bu kömbeleri annem yapmış elleriyle. Cansu'yla yapmışlar galiba. İkisinin de eline koluna sağlık. Kızarttım böyle atıştırmalık. Şunları da çıkarttım. Melemen yapacağım. Nail ahıra girip çıktıktan sonra inşallah. Şöyle yerlerimi süpürdüm, sildim. Peynirimi getirdim. Mutfağım şu an biraz dağınık gibi. Orada pilav tencerem var.
Ondan sonra peynirim de böyle iki şeye sardım. Şu kenarında boyalı ya, onun şeysi çıkmasın diyerekten içinde bir tane de beyaz pembe herhalde o. Ne derler ona? Süzgeç mi derler acaba ya? O süzgece sardım. Peynir süzgeci diyeyim ben de. Orada bir tane kabağım var, turşum var. Derken mutfağım şu an şöyle bir kalabalık geldi bana. Şurada yıkadığım şeyler var. Yumurtaları da yıkadım, oraya sızsın diye koydum. Mutfağımın geneli böyle. Birazcık dağınık bana göre. Şimdi bunlar oldu artık. O zaman gidelim. Bir bakalım tadına. Evet değerli dostlar, Nail Usta yemeğe başladı. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Afiyet olsun. Acılı mı?
Yok, hiç acısı yok.
Acılı olmamış mı?
Ahıra gideceğim ve atıştırıyorum. Su bu kadar da olacak.
Yeni çiçeğimizi de görüyorsunuz. Nail, hani böyle uzun şeyler almıştık ya, saksı.
Hı.
Ona olmaz mı?
Yuvarlak büyük saksı olacak.
Açık mavi.
Olmaz uzun o. Çünkü büyük şöyle genişleyecek sağa sola.
Ha, iyi tamam, o zaman yenisini alalım. Ayaz'ım da okula gitmedi. Bir bakar mısın Ayaz? Ayaz'ın hiç hali yok, görüyorsunuz. Bir bak annem. Gözler mözler solgun. Ayaz'da herhalde ya bademcik var ya da ne var? Burun eti falan mı var? Bademcik değil mi?
Bende de var bademcik.
İşte sürekli şey oluyor Ayaz'ın. Halsizliği falan oluyor. Ben anlamadım. Okulundan geri kalıyor. Ödevlerini de bu şekilde yaptırıyorum. Bir tane kitap okudu değil mi Ayaz? Açık oldu artık. Bakın daha güzel gözüküyor böyle. O zaman afiyet olsun, biz de yiyelim.
Teşekkürler. Teşekkür.
Güzellerim. Bacınız peynir aldı, görüyorsunuz. Bayağı da bir peynir almışım maşallah. Şöyle şimdi bunu kestim ama ne kadar almışım bir tartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tartımız 0 koyalım. Oo, 7,5 kilo. Hadi 7 kilo diyelim biz buna. Bayağı almışım. 3 kilosu sipariş, 2 kilosu da siparişti ama onu biraz ertelendi. Geri kalanını koyacağım. Kendimiz yeriz. Şimdi bidona basacağım. Şu bidona basayım diyorum ama bu bidon alır mı? 2,5 kiloluk bidonu 3 kilo peynir alır mı bilmiyorum. 3 kiloyu ayıracağım. Ona göre tartarım yine. Evet, tam 3 kilo. Şöyle göstereyim. Peyniri kestim. Yarımı da burada. Ama gerçekten tadı çok güzel olmuş. Hiç yağsını almadan peynir yapıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi bunu bir basayım bakalım dostlar. Şöyle Nail görüyorsunuz.
Tam burası Ali.
Ölçüm yapıyor.
Geç kesin. Bırak. He? 6 lira tanesi. Zam gelecek diyorlar zaten.
Biz 6 TL'ye aldık.
Keser.
7 TL olmuş görüyorsunuz.
Ya 8 ya 9 diyor. Valla onu bile bulabilir diyor. Çimentoya zam gelecek çünkü. Ben fazla fazla aldım. 2100 tane diyor.
İyi de fix gel. İyi de. İyide'nin tüyleri büyüyor.
Yapan yarın sana
Kaşları falan bir değişik oldu. Epeydir İyide'yi de göstermiyordum sizlere. Oy!
Yazın iyi de burada olacak.
Bak hele bak. Abisini de gördü ya, abisini özlemiş yine. <laughs> Zıpla.
Gel.
Hadi bakalım.
De buraya 3 metre tam birer traktör. Tut şurada. Demirin içinden tut.
Aslında İyide'yi bağlamayı hiç istemiyorum ama İyide her gelene bağırıyor. Değil mi? Bizi çok sahiplendi. Her gelene bağırıyor duyuyorum.
Toprağın.
Ama genelde de çözüyoruz böyle. Koşturuyor.
5.
Bak. İyi de. Ne yapıyorsun Nail Usta?
Vallahi ben hayvancılığı büyüteceğim inşallah.
Enerji. <laughs> Raziye ablamız değil mi? Kocabaş'tı galiba soyadı da hatta. İnşallah yanlış söylemiyorumdur.
Ona göre
Enerji, enerji diye belleyip durma Nail bir tane patlatacak şimdi demiş.
Yanaş, pirkete yanaş.
Dayağa karşıyız değil mi?
Pirkete yanaş, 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 aşağı in.
Nail Usta.
Aşağı in. Aşağı in, duvara daya.
Dayağa karşıyız değil mi?
Duvara daya.
Yani aşk olsun Raziye abla, enerji demeyle patlatılır mı? Ben Nail'e enerji veriyorum öyle diyerek.
Getir.
Bu enerji ne yapıyor?
10. 10 metre.
10 metre ahır mı olur Nail?
Kaç çapına çıkar da anın çatına değil vallahi.
Benim ayağıma bir düştüydü.
Bu değil de daha büyüktü o.
5 kilo oldu.
Balyoz da.
Şöyle bu kadar ahır yapıyorlar canlar. Ne yapıyorlar bu kadar ahırı bilmiyorum bu Nail Usta. İçine saman koyacakmış. Yonca koyacakmış.
Doğru geç.
Pirketleri de getirdi. İçi rahatladı.
Şurayı biraz daha çekmen gerek.
O zaman o yana gidiyor oğlum, oradan yarın ne motor döner ne katır döner. Anladın mı?
Relax. Enerji.
3 metre yeter ya buraya.
Bu arada Instagram'dan bir sürü soran olmuş.
Tut demirini ya bu yana topraktan.
Takip ettiğim sayfayı. Bu ara enerjisi düşük yazık. Mutfağını falan talan etmişler temizleyenleri. Enerjisi kalmadı.
5,
Ama inşallah düzelir yine. Bunlar habire ölçü alıyorlar.
10,
Çekme baba kendine, zaten metre o kadar geliyor.
10, 15, Büyüyor çaresi var. Küçüğü yok. Küçük olur iyi olmuyor.
Nail motor oraya nasıl dönecek oradan Allah aşkına ya?
Neyi döndürüyorsunuz siz ya?
Kepçeyi
Oğlum kepçe buradan gelecek.
geri geri mi?
Şöyle girecek, giri giri çıkacak, alacak, çıkacak, alacak, çıkacak.
Tamam orayla işiyormuş zaten anne.
Ha. Yine de ahırın duvarına değecek, şeyin duvarına değecek.
Niye dersin 2 metre, 3 metre.
Dolar yarın.
Yeri var o zaman öne geliyor.
Gelsin ne olacak?
20. Bak gel.
Bu enerji hep kendi dediğine gider.
Dur anne o adam kaç senedir inşaatta çalışıyor.
Ama önde gezi alanı kalmıyor, gezi alanı.
O işini bilir anne sen şişme dur.
20.
Tavuklarıma da bakar mısınız?
Cezanı şuraya versen baba.
Gattar! Gattar!
Gel bakalım duvara.
Gattar! Şşt! Ne yapıyorsun oğlum? Oo, hepsini ürküttü Gattar. Hayır! Onun ayağı sakat ya annem, bir şey ne yapar? Onun ayağına hayvanlar basmış yazık, zor toparladı zaten. Bir de iyi de zarar vermesin. Gel buraya. Bak. Nasıl takip ediyor bak.
İkisini al gel.
Bu arada Elmas bacımdan getirdiğimiz tavuklar da toparladı. Bakar mısınız? Geldiklerinde nasıldı? Şimdi açık havada nasıl oluyorlar? Bir de şeyden, iyiden korktular. İçeri girmek istiyorlar.
Buraya traktör girmez mi diyorsunuz siz?
Girer ya.
Çok rahat girer ya.
Çok güzel oldu böyle.
Bu kadar ahır mı olur canına bir bakın Allah aşkına, demirlerin olduğu yerde.
Buradan girdi mi traktör?
Nail şimdi bu ahırın hayalini kuruyor. Hayalini kuruyor. Ve de kuruyor değil mi Nail?
Hayalini kuruyor.
<laughs>
Bak.
Biz buraya geldik.
Ayaz çekil Ali. Çekil annem.
Evet arkadaşlar biz buraya geldik. Biz buraya geldik işte.
Gel.
Böyle anlatıyor.
<laughs>
Biz buraya geldik.
Arkadaşlar hayvanların evini yaptım. Kendi evimi yaptım.
Hayvanların evini yaptı.
Buraya mı traktör girmeyecek?
Girer.
Şöyle gelecek, romu buraya koyacak.
Getirin 65'i.
Girecek, boku alacak, romağa dökecek.
Bu ahırı yapan usta inşallah olmaz hasta.
Arsa şöyle geniş olsa olacak. Ya da diyorum ahırı şöyle yapalım.
O zaman buraya bir tane 240 bir.
Ben bu projeyi ta ev yokken çizdim. Demirden tut.
Bu arada değerli dostlar, ben de çöreğini yaptığım halamın evine gittim. Mutfak dolaplarının kapaklarını sildim. Bir iki avize sildim.
Gel buraya. Şurası bak.
Ondan sonra azıcık sohbet ettik. Azıcık kabağını doğradık.
Tut tut tut.
Kaç metre yaptın oğlum?
Kabağın o şeylerinde, saplarında hayvanlara getirdim. Tohum aldım geldim. Çok güzel kabağı varmış, iri iri. Çekirdekleri de acayip iri. Elmas bacıma da vereceğim.
Kaç bu? 10 mu?
İnşallah yaza doğru ekeriz.
Geç şimdi o.
Nail buraları ek diyor ama bakalım artık.
Demiri bırak orayı. Orada değil ki daha.
Perdeler, camlar temizlendi. Kendi evimi temizledim. Halayla biraz toparladık. İşte nevresimlerini, şeylerini yıkamış. Yorganlarını onları taktık derken iyi oldu.
Bunu ta buradan oraya kadar düşünün yani ahırı. Pirketler onun için geldi. Ölçüm alıyorlar. Alsınlar bakalım.
Mal için olsun şöyle. Bura 20. Milletin gözü mal görsün.
Acaba 20 mi yapsak?
Yo yo böyle iyi.
Kaç oldu ki?
10.
27 metre.
27.
Ha, 24.
20 yap sen, 20.
Saman da içine koyalım diyorum işte. O taraftan boş bırakalım.
Ya bir şey olmaz 4 metreden ya.
İyi hadi bakalım, saman da içine koyacakmış.
Şuradan bir kapı
Olsun bakalım. Burası böyle bir mandıra olacak. Ama çok büyük yani değerli dostlar. Bakar mısınız? İnanılmaz büyük. Ne yapıyorsunuz be ya siz? Ne güzel olmuşsunuz siz. Bunların hepsi Elmas bacımdan aldıklarımız. Ne kadar güzel oldular. Bakar mısınız? Toparladılar. Horoz falan. Çok iyi oldu. O çok kötüydü çilli mesela. O da toparlanmış. İyi iyi sevdim. Yazık bir tek şu şey kaldı.
Şimdi
O da ayağına basıldı. Ondan bu durumda. Heh.
Derman bak gel şimdi.
Nereye geleyim? Oradan geldik. Ali Aksaray'dan geldi. Nail de Ayaz ve beni aldı. Çocukları aldı. Şu komşunun çocuklarını falan. Geldik.
Şuradan şöyle 5 metresini şuraya kadar olan kısmını, tamam mı? Ortasından bir kapı, buraya samanlık olarak düşün.
Hı hı.
Oradan sonra hayvanların olacak.
Sen baba böyle.
Kapı başka kapı.
Ondan sonra bir de şuradan olacak, ortadan hayvanların.
Yani orası saman için kapı olsun. Bu taraf.
Traktörle geldin oradan hemen samanını içeri atacaksın. Toz veya şey.
O kapıları nasıl kapatacaksın?
Neyi?
Kapılar büyük kapı mı olacak?
Burada küçük olacak.
Hmm.
Tostlama yaparsak da şuradan temek koyacağım. Şuradan.
Oluyor. Nasıl kilolar ne bak hele.
Adam geldi ya geri geri.
Koluma bir ağrı geldi.
Bak ne atacak şimdi.
Neyse ben anlamadım.
Şuradan.
Ha.
Gel bak şimdi hadi. Şimdi bak.
Hayvanlar nerede kalıyor?
Oğlum ön taraf boş işte orası.
Böyle geziyor.
Tut bakayım şunu. 2 metre gezi alanımız. Çimenli.
2 metre.
2 metre. Hayvan arkada boşluk. Şura. Gel. Bizim çalışacağımız alan. 2 metrede inek.
Ortayı mı diyor?
2 metrede inek.
Neyse Nail öyle alçıyı alsın bakalım da hele. Ama ne alçısı ölçüyü. Ne konuştunuz?
Evet abim ablarım, biz saz kursuna gittik Aksaray'a. Annemle onu konuşuyorduk. Videoyu açtı. Saz.
Açma anne diyor, saçım başım darmadağın.
Yok ya, biz niye iki kapı yapıyor ki?
Babam da aklı da ahırda.
Nail hala da orada.
Oraya kapıya oraya kapıya girer, buraya büyük kapı yapacak ya.
Nail'im biz o konuyu geçtik.
İçeriden küçük kapı yaparız. Karıdak işte saman da dışarıdan vermem o zaman. İçeriden giren oradan saman alın.
Canlanmayınca projeyi anlamıyoruz böyle.
Ben kafamda çiziyorum.
Ben anladım. Şuraya kapı yapacağımış.
Bir de gözümüze güneş geliyor. Bugün hava çok güzel.
Şuraya önceleri samanları koyacağımış. Şura inekler. Şurada doğumhane. Şurada buzağılık.
Orada kendime bir göz oda çevireceğim. Derman ahır kıyafetinden gelmedim, burada yatacağım.
Nail evet, kendisi de ahırda hayvanlarıyla kalmaya karar verdi.
Bir zoba kuracağım içine. İnek beklerken zobayı yakacağım.
Vatana, millete, hayvanlar.
Hayırlı olsun. Evet ben söyleyeyim.
Nail hayvanlarıyla beraber ahırda kalmaya karar verdi. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Enerji.
Tam doğumhanenin yanına bir tane oda.
Enerji desin Ali. Enerji.
Enerji.
<laughs> J değil, enerji.
Enerji. Enerji.
Enerji diyor.
En son enerji senin başına bir iş açar da.
Neden?
Biliyor musun? Ötüyorum buraya kadar girmiş.
Anlat annem, saz kursunda ne yaptık?
T burada değildim ben.
Ha, görmedin mi pirketleri?
Gözükmüyor ki o taraftan, baksana.
Ah kıyamam.
Hayatın içinde kalmış. Gittik hocayla konuştuk.
Evet.
Bize birkaç şey verdi. Sayfa.
Evet.
Fotokopi. Ondan sonra tezene de vuruşlar falan.
Sen tutsana, kolum nasıl ağrıdı? Kolumun hiç canı yok.
Notaları kim bulmuş ondan sonra. İlk temel derslerden girdik işte, başladık.
Onlar.
Haftaya pazartesi günü tekrardan Aksaray'da dersteyiz. İnşallah yazın bomba gibi geleceğiz. Hasan Atuk'un yeni olarak biz de müzisyenliğimizi çıkartacağız ortaya.
Allah'ım yarabbim.
İnşallah. Dün Ali bir konuşuyor. Dedim Aksaray'da olduğunu belli ediyor. Aksaray'a gidince oğlumun şivesi bile değişiyor.
Nerede duydun sen benim konuşmamı?
Orada duydum ben senin konuşmanı. Allah'ım iyi de delirtiyor.
Evet!
Göster göster anne.
Gel buraya! Gel!
Hayvanları delirtiyor iyi de.
Psst deyince yapıyor.
Bu arada biri bak, biri de yukarıda.
Bir de duvarcı. Tam şurada.
Gaddar.
Oğlum!
Gaddar enerji oğlum.
Hatta size sütlü ekmek yapacağım. Akşam ekmek aldım hatta.
O zaman biz videomuzun devamında görüşürüz.
Esra mı ekmek aldın? Evet değerli dostlar. Fırından tertemiz kül götürüyorum. Ne yapacağım? Hadi söyleyin. Peynir gömeceğim külün içine. Böyle. Komşumdan anahtar. Birazını da sarımsağı atacağım. Sarımsağı iyi geliyor dedi takipçimin bir tanesi. Ben bahçe işlerinden çok anlamıyorum daha, biliyorsunuz. Zamanla daha iyi olur ama bu daha bahçede ikinci senem olacak. İkinci mi? Yok. Önümüzdeki sene 3 senedir ekiyor olacağım işte. Daha 2 sefer ektik. Biz de yavaş yavaş sizlerin de tecrübesini değerlendirerek bir şeyler öğreniyoruz. Bazen siz bizlerden bir şey öğreniyor musunuz? Herkes birbirinin şeysiyle faydalanıyor yani, bilgisiyle.
Sarımsağı da atacağım için çok götürmek istiyorum. Aslında o kadar şeye yeter. Altına dökeceğiz. Sonra toprağa gömeceğiz peyniri. Onu da deneyeceğim. Demirci kasabasında bir tane halamız var. Umre'ye giderken gittik. Dedi biz gömeriz toprağa, pek güzel oluyor dedi. Ben de bir denemek istiyorum. Biraz peynir var. Deneyip bir onun tadına bakmak istiyorum. Zaten çok da durdurmam herhalde. Böyle 2 ay falan dursun bakalım. Ondan sonra toprağın altından çıkartırız. Evet değerli dostlar, şöyle peynirim gerçekten o kadar güzel yağlı ki maşallah subhanallah diyelim. Ellerimi bulaşık deterjanıyla yıkamama rağmen inanın yumuşacık şey yağdan.
Arkadaşlar Derman iş bulamadı.
Krem sürme gibi bir şey.
Bana ceza verdi. Çukur kazıttırıyor. İcat çıkartıyor Derman.
Denemek. Her şeyi deneyeceksin. İnsanoğlu deneye deneye öğrenir.
Tamam yeter o kadar, daha fazlasına ne gerek var?
Ne kadar kazılacağım şu? Şey ne kadar duracağım?
Vallahi 2 hafta falan ama 2 ay dursa yeter.
Oo.
Aslında ne kadar çok o kadar iyi de.
2 ay sonra sen bunu burada unutun anne.
Burada peynir ağacı çıkmaz mı?
Ha?
2 ay sonra buradan bir ağaç çıkmaz mı peynir ağacı?
Daha iyi değil mi? Getir. Kule at içine. Sonra kalan da götür sarımsağı. Valla oğlum çok kötü Nail.
Emredersin.
Temizliğini unutmuşum artık değerli dostlar.
Yeter mi?
Aç artık.
Yeter yeter.
Yeter mi? İyi hadi o zaman.
Getir.
Getir göster Ali. Şöyle. Şimdi döndüreceğiz. Tertemiz külümüzü getirdik fırınımızdan. Ağzına da 2 kat tülbent bağladım. Bu kül soracak.
Düz tut düz.
Yok duruyor o kül ya. Bak.
Allah günahlarını affetsin. <laughs> Peynir.
Yarabbim.
Peynir Allah günahlarını affetsin.
Bir annem o külleri götür oraya, baban saçsın sarımsağımıza.
Ayaz çıkaracağım mı geri dışarı?
Hah.
Çiğnenecek miymiş?
Çiğne çiğne. Hava almasın.
Abi eve doğru gitmek istiyorum.
Sök o şeyini.
İyi bak da çıkamazsın.
Döndürdün mü?
Üstüne bir ağaç dikin de nerede olduğunu bilelim.
Vallahi illaki yine yorum yapanlar olacak. Yorumlarınız başımızın üstüne buyursun gelsin.
Getir bak şu külleri.
Hayırlısı olsun şimdilik bakalım.
Yesin diye peynir.
Hadi.
Bu Allah'ın kulları da ahıra hazırlandılar. Saatlerini bekliyorlar. Dakik Nail. Ahıra girecek. Hadi annem getir. Sarımsağımızı da göstereyim. Epeydir yakından sarımsağı göstermedik. Mutfakta bulaşıklarım da beni bekliyor. Bugün artık o işim yeter. Yarın bacınız doktora gidecek. İnşallah iyi sonuçlar alırım. Sarımsaklarımızı da görüyorsunuz maşallah. Sonradan ektiysek de sarımsak olacak yani Allah'ın izniyle.
Geç kaldı geç. Bize daha çok büyürdü.
Aman yeter ne olacak? Aha şunlar ne büyümüş bak hele.
Dök şuraya.
Şu güneş görmeyen yeri fazla şey olmuyor.
Döküyorum. Dök sen dök oraya.
Toplu dök de ben de küreğine toplu toplu alayım. O çuval kaçmaz la, kaçmaz oğlum bırak la.
Oo, saçışa bak saçışa. <laughs> Bu işin de mi ustasın be usta? Öyle diyeyim de gaza gelsin.
Gaza da zam geldi anne.
Hı. Bunu bir tane takipçimiz yazmıştı. Vallahi onun lafını dinleyerek atıyorum yani. Fazlası zararmış ama çok da fazla getirmedik zaten. Hem yumuşatsın toprağı. Koşuyat. İyi oldu.
Nasıl çektiğini öyle çekiyor.
Kul iyi olur dediler. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım, bakalım öyle hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
Bir de kapanış yap.
Çuvalları kaldırın.
Nail Usta.
O zaman değerli dostlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Biz de ahire girelim, inekleri sağayalım. Akşam oluyor. İşimiz gücümüz rast gitsin. Herkesinki de bizim gibi.
Yoruldun mu?
Şurayı yordu ya, sertmiş orası.
Kazması değil mi?
Çuvallar şu ahırda saman çuvalına koy.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ayaz. İyi misin Ayaz? Çok şükür bugün daha iyi.